Merhabalar sevgili izleyiciler. Meslek erbaplarını tek tek sizlere tanıttığımız Güzide programımızda bu kez bir kuyumcu abimizle birlikteyiz. Cenk abimiz. Abimiz nasılsınız?
Ne vereyim abime?
<laughs> Gerçekten harika bir girizgah yaptınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ee, kuyumculuk üzerine iştigal ediyorsunuz.
Evet.
Hatta bir mağazalar zinciriniz mi var yoksa altın mı mağazalar zinciriniz?
Evet. E, hayır, normal mağaza.
E, kaplama diyorsunuz.
E, kaplama. E, fakat e, burada her şey var ve e, işte e, kilomca altını mümkün olduğunca burada bulundurup. Çünkü devamlı bir alım satıma hazır olma hali.
Bir tür sarrafiye yapıyorsunuz aslında anladığım kadarıyla. Kilomca dediğiniz?
E, kilomca yani.
Yani sizinki ağırlığınızca, e, siz, yani şu an dükkanda sizin ağırlığınız kadar altın mı var?
Kilomca kararımca. Ağırlığımca altın. E, Biraz daha fazla var çünkü dün bir başka arkadaş konuk geldi. Ee, abi çay içmeye geliyorum dedi. Dur dedim, kaç kilosun dedi. Abi seksen kilo oldum dedi. Dur hemen dur dedim. Alo dedim, seksen kilo altın gönderin falan. Yani hep eşit tutmaya çalışıyorum.
Siz e, birilerine <laughs> altın gönderin deyince size altın mı geliyor? Allah Allah. E, sanırım e,
İşin erbabı olmak başka bir şey. Bakın mesela şurada da e, görüyorsunuz. Bu da altın.
evet gerçekten biraz kararmış ama
Biraz karardı ama altın havayla bakır gibidir. E, e, tabii <laughs> şeyle havayla şey yapınca kararır altında.
havayla, havayla bakır gibidir altın diyorsunuz. <laughs> Öyle mi?
Tabii yani herkes de hep gümüş olduğu için gümüş karardı falan, toza tuz e, solüsyonuna koy falan dersin.
Allah Allah.
Altın da kararır.
Allah Allah. Peki e, <laughs> e, kapalı çarşıdayız şu an. E, çünkü kapalı bir yerde olmalı.
Neden? Altın açık havada.
E, evet.
Ya işte bunlar hep mantık silsilesi.
Dolayısıyla dışarıda mesela Kadıköy'deki, işte Nişantaşı'ndaki falan kuyumcular e, pek safe e, dostlarımız değil demeye mi getiriyorsun?
Safe, kapıyı kapalı tutsunlar. Mümkün olunca az hava, e, hatta e, vantuzlu hava kullanabiliyorlarsa ne mutlu ama nefes alamıyorsun.
O ne demek? Vantuzlu hava.
Vantuzlanmış hava böyle
<laughs> Elektrik süpürgesiyle diyorsunuz.
gibi.
Peki e, mesela siz şu an bayağı ağırlığınızdan bile fazla altın var burada.
Evet, evet.
Pek çoğu külçe galiba değil mi?
Külçe olarak tutuyorum ben. Ben pek öyle takı makı sevmiyorum ama e, böyle evlenmeye e, yakın işte ya ne yapalım evleniyoruz ya altın alacağım of falan diye e, gelenleri görünce e, bilezik falan tutuyorum. Bir de burada benim şey var, tezgahım var.
Çeyrek.
Hemen eritiyorum. Zızt, orada güzel bir bilezik çıkartıyorum.
Ha, anladım. Siz kendiniz imalat yapıyorsunuz aynı zamanda.
Hallediyorum. Tabii.
Peki çeyrektir, tamdır, yarımdır, gram altındır, onlardan da var mı?
Hepsinden var. Hepsinden, hepsi hepsi.
Allah Allah. Kaç para çeyrek?
Yani ben bunu e, <laughs> şimdi şöyle yani bir külçe altını ben on üç on dört kilo civarında tutmayı seviyorum.
Evet.
Daha küçükleri de var ama öyle e, ben işte gram alacağım, ben onu külçeye çevirir misin onu falan uğraşmıyorum. Yani, yani şimdi adam geliyor diyor bana elli gram e, altın alacağım diyor.
Hmm,
Onu bana külçeye çevirir misin?
elli gram. <laughs> Siz üç dört kilolardan bahsediyorsunuz.
Yani minimum.
Peki e, mesela işte estağfurullah, buyurun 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 hocam.
Ben hep şöyle derim, çok özür dilerim lafınızı kestim. E, biceps çalışırken külçeyle en az dört set on tekrar yapamayacağınız külçeyi külçe haline getirmeyin.
Almayın.
Toz olsun, etraf yaparsın uçar, ne olacak?
Hmm.
<laughs> Sizin tabii burada yerler merler her taraf altın tozu, çok değerli. Burada çöpü bile atmıyorsunuzdur anladığım kadarıyla.
Bazı süpürürken bazı biraz gidiyor tabii. Bizim çöpte altın arayan bir sürü şey var. Kovboy, böyle, kovboy eskisi var. Böyle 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 taslarla şey. Onlara bakıp böyle gülüyoruz. Videoyu hatta YouTube'a koydum geçenlerde, altın arıyordum.
Allah Allah. <laughs> Falan diye bir video mu çektiniz?
E, izleyin canım.
Bakıp gülüyoruz dediniz de. <laughs> Tamam peki. Peki bu e, bazı teyzelerimiz işte e, çeyrek altın var mı derler, kapıyı açarlar. Ondan sonra içeriden var abla buyur dersin. E, eski tarihli mi yeni tarihli mi? İkisi de var abla dersin. Kulplu mu kulpsuz mu?
Evet, evet.
<laughs> Falan gibi böyle yani bitmek bilmeyen bir tane çeyrek alacak.
Şimdi o bakın. <laughs> Aynı dertten muzdaribim ama bizim esnafla da konuşuyorum burada. Bizim e, kokoreççi Kazım var. O da aynı.
O da mı öyle?
Abla geliyormuş, çeyrek kokoreç var mı? Sen hemen sen aklıma geliyorsun abi diyor. E, gelirim tabii yani.
Evet yani istersen yaparız anlamında. Ee, siz e, çeyrek kokoreçi <laughs> çeyrek kokoreçle çeyrek altın aynı mantıkta satılıyorsun.
Yani. Bence aynı mantık. Çünkü kokoreç de o kadar hızlı yükseliyor ki yani bizim Kazım'a diyorum yani sen benden daha de onları dükkanda tut yeme diyorum. O da yiyor herif. yüz elli kilo oldu.
Allah Allah.
Diyorum sen benim dükkana geldiğince hani yüz elli kilo daha vermem, ısmarlama şey yapmam diyorum yani.
Ee, peki mesela biri size bir altın getirdi, satacak size.
Öyle gülüşüyoruz filan.
Ee, siz onu alırken altın olup olmadığını anlamak için yani dolandırır mı, dolandırır mı falan diye bir bakışta mı anlıyorsunuz yoksa mihenk taşıdır, kezzaptır, cartçurt bu tarz şeyler var mıdır?
Ben altına baktım mı anlarım. Altında bana baktı mı anlar. Ondan sonra birbirimizi tanırız.
Ee,
Sattığın şeyi tanıyacaksın. Ama ben önce onu satan adamın şöyle bir gözüne bakarım. Ben aslında onu tartarım. Anladın mı?
he, şimdi anlıyorum.
Ee, altın, altın olduğunu anlasam bile ben bunu birazcık böyle dürterim.
Kaç gramlık adam bu?
Şu, peki şunu şuradan mı aldın? Bunu böyle yaptın mı? Eritince eriyor mu? Falan gibisinden böyle stratejik sorular sorar falan. Böyle e, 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 e.
Özellikle eritince eriyor mu sorusu çok stratejik.
Mesela e, yani bak gevelemeye falan başlarsa hemen de pat fiyatı düşürürüm.
Hmm, anladım.
Anladın mı? Ondan sonra e, bu işin de yolu bu. Başka şey yok yani.
E, çok ilginç. Peki e, sizde tabii tartı, özel e, hassas teraziler falan bunlar çok önemli dostlarımız.
Çok hassaslar. Yani e, inanır mısın? E, geçen gün benim teraziye aptal dedim. Nasıl alındı? Nasıl anladın mı?
Bütün gün çalışmadı mı?
<laughs>
<laughs> Kuyumcul e, şeyler, e, e, şakalar bunlar değil mi?
Kuyumcu, benim dükkanın adını telaffuz ettin.
Kuyumcul mu dükkanınızın adı?
Kuyumcul.
Aa ne kadar güzel. Nereden buldunuz bu ismi?
Ben hayvanları çok severim. Her altıncı sever. Ee,
Ha, bütün kuyumcular hayvanları sever mi?
e, tabii bütün gün burada çay içiyoruz. Bir de öyle bizim e, galericilik diye düşünün yani. E, çeyrek soran çok olur da alanı az, azdır yani.
Anladım, anladım. Hmm,
Ondan sonra böyle kuşları izlemeyi, dürbünle onlara bakmayı falan çok seviyorum. Onlar seviyor mu bilmiyorum, buradan izleyen e, leylekler falan varsa.
<laughs> evet.
E, onlara bakınca böyle öyle kuyumcul e, falan derler, balıkçıldan öyle aklıma kuyumcul yahu dedim.
Balıkçıldan falan herhalde şey yaptınız.
Ondan sonra arkadaşlar da çok beğendi.
Ee, kaç yıl oldu siz burada bu mesleği icra edeli hocam?
Vallahi ben çocukluğumda babam kuyumcuydu zaten.
Ee, o zaman kuyumcul değil miydi dükkanın adı?
E, o zaman adı kuyumcu değildi.
Ee, anladım.
Basri Kuyumculuktu babamın adı.
Evet, e, Allah rahmet eylesin. <laughs>
Ondan sonra e, ben de işte burada çay içe içe hani orada ona diyor, buradan bunu diyor falan. Böyle aklıma benim e, kulağıma gelen bir şeyi unutmam.
Hmm.
Orada onun söylediklerinden ben de onları tekrar ederekten falan filan e, olayı öğrendik.
Sizin, e, Twitter'da bir sözünüzü gördüm. on sekiz ayarın altındakine altın denmez, e, şeklinde biraz yüksek ayar modlu bir arkadaşımız.
Evet. Evet, bunun altında hep on sekiz altının altındakine altın aha ha ha falan diyor. Orada bir sürü geyik dönüyor ama hadi çeyrek gel, çeyrek altın alabiliyorsan al. Onu diyenler hep öyle boş beleş klavye başında bütün gün beş kuruş tabii.
Evet. E, konuşsunlar diyorsunuz. Peki bu altının, e, hurdası var, hası var, şusu var, busu var. E, bunları nasıl...
Hurdası var, hası var.
Hası var. Aa.
Sende altın gönlü var.
<laughs>
Azerbaycan'dan çok sevdiğim. Ben Azerbaycan'dan da çok altın alıyorum.
Gerçekten ilginç, bu ilginç bilgiyi bizimle paylaşmanız. Niye daha mı ucuz oluyor Azerbaycan'da altın?
Yani sohbet ediyoruz diye.
Yani sürekli gidip geliyorsunuz herhalde Azer.
Sürekli gidip geliyorum çünkü görmeden almayacaksın. Bazen video gönderiyorlar falan. O beni kesmiyor. Ondan sonra diyorum siz bana bir otel ayarlayın. Ben bir, bir hafta geleyim o altınları bir inceleyeceğim falan diyorum.
Geliyorum altın almaya. Hmm.
Ben tabii gez etrafta öyle kuşlara bak, ona bak, buna bak.
Evet.
Sağa bak, sola bak, bana bak, avanak.
Kuyumcular diyorsunuz. Kalfa falan var mı sizde? Yani çırak mı falan böyle bir şey.
Yok. Yok.
E peki bir yere gideceğiniz zaman kilitleyip mi gidiyorsunuz dükkanı?
E peki mato. Bu hep kulağımda kaldığı için sözler böyle bazı Azerbaycan'dan falan epeki mato der Azerbaycanlılar.
E peki matto. Evet. Anladım.
Yani epeki mato falan hani kaç para vereceğin anlamında.
Ha.
Ondan sonra ne sormuştunuz siz?
<laughs> Yani ben de unuttum şimdi de sordum da bir yere giderken dükkanı kilitleyip mi gidiyorsunuz? Hani kılfa, kalfa çırak falan yok ya.
Tabii ki. Dükkana kilitliyorum. Ya benim şu benim kokoreççiye gitmem e, yirmi beş dakika falan, onu kapat onu kapat alarmı aç.
Peki
Gittim kokoreçi aldım döndüm bir yirmi beş dakika daha aç. Kokoreçi yemem <laughs> otuz saniye.
<laughs> Peki siz, e, şeyi, e, vitrini topluyorsunuz değil mi her gün?
Yarım hem de.
Sabah tekrar diziyorsunuz.
Kokoreççiye giderken mi?
Hayır, e, sabah akşam.
Yok yok ben hiç toplamam.
Asansörlü mü? Basıyorsunuz aşağı iniyor, yukarı çıkıyor.
Hayır, vitrindekiler altın değil.
Öyle mi?
Ben deli miyim vitrine altın koyayım?
Replika mı onlar?
Ha?
Replika mı diyorum?
Replika grup mu?
<laughs> Ya hayır, altın replika. Yani benzer anlamında mı?
Replika. Benzer, birazcık benziyor ama yersen yenir.
Pirinç diyorsunuz.
Evet.
Anladım. Peki normal altınları nerede tutuyoruz? Yani müşteriye, e, neyi gösteriyorsunuz?
Şifre vereyim mi?
Hayır. Yani şimdi müşteri geldi sizden bir kolye alacak.
Ee, he.
Nasıl modellere bakıyor? E, internetten falan mı? Şeyden, tiliften, miliften?
Canım, cep telefonundan gösteriyorum işte bunlar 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 var.
Ha.
Alacaksan önce paranın bir kısmını sen de göster.
Alacaksan biraz <laughs>
Bazıları diyor ki abi gösteriyorum diyor. O da videoya çekmiş oradan gösteriyor falan. Tamam anlaşıyorsak tamamdır.
Ha. Biraz tok satıcısınız yani. Sizden mal almak pek kolay değil anladığım kadarıyla.
Ben e, tabii kokoreç yemeden satışlarıma başlamam. Bazen midye tava, midye e, dolmada.
My D.
Evet.
Ee, peki bu altının, e, siz en sevdiğiniz ayarı, <laughs> evet yani altın, e, önemli bir şey.
Öyle bir yutkundun ki altın derken yani
En sevdiğiniz mesela yirmi iki ayar mı tercih edersiniz burada? E, yirmi dört ayar ama ona bir şey olmaz, o bildiğiniz yapraktır yani, ondan bir şey takı makı olmaz, o çok yumuşaktır o.
yirmi dört. yirmi dört. Hiç önemli değil. yirmi dörtten şaşma. Beni ilgilendirmez. Ben, benim sevdiğimi sormadın mı?
Ha tamam, siz renk olarak mı seviyorsunuz yirmi dört? Daha kırmızıdır.
Renk olarak ve ayar olarak da.
Ayar olarak da yirmi dört daha iyi diyorsun.
Benim evde altın kitapçıklarım var böyle sayfaların arasında böyle çeviririm. O böyle durur orada böyle
Varak diyorsunuz.
eder o. Ondan sonra vrak vrak diyorum. Anladın mı?
<laughs> Yine bir espri daha geldi.
Ondan sonra onu böyle kapatırım, güzelce yatarım ben.
Hmm. E, hakikaten mesela dükkanda bütün o altını bırakıp akşam eve gidiyorsunuz. Rahat uyumak mümkün oluyor mu? Yani her dakika böyle bir tetikte, yani sizin mesleki bir hastalık var mı bu konuda?
Şimdi e, kameralar olduğu için evde benim yatak başucumda kiminin e, başucu kitabı vardı. Benim de başucu ekranım var. Orada zaten şöyle tek gözümü açıyorum. Hmm, tamam dedim, kapatıyorum. on dakika sonra tekrar gözüm açılır benim.
E, yani o bir çözüm değil çünkü e, Allah muhafaza orada bir hırsızlık falan durumu olsa siz evden çıkıp dükkana gidene kadar zaten e, gider bu altınlar diye. Gangan guano dediğimiz.
Üst katta.
<laughs> Ney? Kamera mı?
Ev.
Ha, ev üst katta mı? Dükkanın üstü.
Peki bunu da babamdan öğrendim.
Aa, kapalı çarşıda yatıp kalkıyorsunuz.
E na, ne fark eder?
Fark etmez. Yukarıyı ev olarak dizayn ettiniz.
Tabii.
E, gezebilir miyiz?
Asma kattır. Gezemezsiniz.
<laughs> Peki.
<laughs>
E, bu altınları gece mesela e, birisinin bir tıkırtı duydunuz, işte kedidir medidir falan gibi.
Hmm.
Kalkıp hemen dükkana indiğiniz falan oluyor mu? Sağa solu kolaçan böyle e, durumlar yaşıyor musunuz?
E, yaşamıyorum çünkü şöyle dükkanda benim masanın üzerinde bir tane e, para durur çeyrek. O aslında şey, sen söyle. Onu böyle kaldırdım mıydı, yerinde oynattım mıydı? Adat, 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 adat.
Ha, tuzak.
Ortalık inler tabii.
Anladım. Adat adat diye ilginç bir e, <laughs> şeyiniz var.
Adat, evet eskiden adat vardı, ona kayıtlar yapardık bu şey yerine.
Evet, e, audio dat.
Onlar vardı, güvenlik şeylerini ona kaydederdik.
Peki e, mesleğe yeni başlayacak e, çıraktır, minimal dimadır.
Başlamasınlar.
Niye? Bitti mi kuyumculuk?
Bitti yani, altın kulvarı doldu artık. Ne ne şey, e, ya başka bir şey illa şeyle ilgileneceklerse, böyle yani baktıkları zaman hoşlarına giden parlayan bir şeyler seviyorlarsa e, ona göre bir şeyler şey yapsın.
Ne alalım? Petrole mi girelim? Altının bütün olayı o mudur ya? Parlayan bir şey olması mıdır?
E tabi.
O kadardır diyorsunuz.
Yoksa neden e, millet bayılsın? Aa ne güzel parlayan falan diye.
Hmm.
Şeyci olsun, ne o? E, üzerine böyle sürülüyor, böyle parlıyor, dans ediyorlar sonra.
Janjanlı bir şeyler diyorsunuz.
Sim sim.
Sim <laughs> Simci.
Ha. Simci olsunlar, böyle hem etrafa atarlar hem o kadar pahalı olmadığı için.
Sim borsası.
O genelde e, beyazlı e, sarılıdır. Onun sırf sarı olanlarından da yaptırdım. Böyle atıyorsun.
Anladım. Peki daş işi yapıyor musunuz? Pırlantadır, elmastır yani yüzük müzük.
Ya sevmem.
Niye? Çok e, şey mi geliyor böyle incik boncuk?
Ha yok işte bu bilmem ne taşı, bu bilmem ne taşı. Ne? Ben altın de bana. Ben göreyim anlayayım.
Yani ne bileyim tek taş e, satıp dünyanın parasını kırabilirsiniz. Sonuçta e, o sevgili e, pırlantanın kaç para ettiğini kim anlar kim dinler?
Bakın bu iş para, bu iş para işi değil. Alıp sattığınız şeyi sevmeniz lazım. Siz sattığı arabayı sevmeyen e, galerici görmüşsünüzdür. E, o adam iş yapabilir mi? Yapamaz.
Yapamaz. O arabada hayatta satılmaz, elinde kalır, onu söyleyeyim.
Yani ha yarın bir gün aklıma geldi bir iki de taş koyayım falan dersem o zaman e, bizim kokoreççi Kazım'ın dükkanına taş koyarım. Ben bir kokoreççi açarım, o zaman seyret.
<laughs> Sizin zaten o dükkanda gözünüz olduğu baştan beri belli oluyor.
Vallahi çok iyi yapıyor.
İyi mi yer? Yeri mi iyi?
İyi yapıyor.
He, anladım peki. Çok teşekkür ediyorum ee, abimiz, Cenk abimiz ve e, ben bir ben bir çeyrek alayım gelmişken.
Ne vereyim abime? Bir külçe on üç kilo.
Yani bu <laughs> çeyrek kokoreç mi?
Sen kokoreç ya, ben sana kokoreç vereyim. Çünkü genelde parası olmayan arkadaşlara gidip kokoreç e, kokoreçi yarım alıyorsun.
O zaman yarım alayım. O zaman yarım alayım. Çeyrek yarım alayım. Evet.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.